Evet arkadaşlar, bugün biz Atilla'nın arabalarını saklayacağız. Bakın tam altı tane arabası var. Bunları hamurun içine saklayacağız. Atilla da bulacak. Hangi arabalarımız var bakalım. Mor dinozor arabamız, beyaz pikabımız, helikopterimiz, üstü açık mavi araba, polis arabası ve kırmızı arabamız var. Şimdi bunları saklayalım. Hadi bakalım, iniyoruz kamyondan. Evet arkadaşlar, <laughs> biz şimdi Atilla'nın üç tane arabasını saklayacağız. Bakalım Atilla bunları bulabilecek mi? Hadi saklayalım. Hadi saklayalım. Evet, Atilla gözünü kapattı. Ben de arabaları saklıyorum şimdi. Hadi Atilla, üçe kadar say. İki, üç. Aç bakalım. Hamura hangi arabalar saklandı? Aa, ben görüyorum sanki bir tane beyaz araba var. Hatta o beyaz pick-up. Aç. Aa, helikopter. Pır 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 pır. İşte burada bir helikopter buldum. Çok güzel. Aa, Atilla o ne? Dinozor araba. Üç tane araç var. Bakın bu helikopter. Bulutlarda uçuyor. Pır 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 diye. Hadi bunu koyalım kamyonumuza. Helikopterimizi koyduk. Başka ne var Atilla? Beyaz pick-up. Diğer araba nerede? İşte burada. Dinozor arabamız. Üç tane arabamızı buldu Atilla. Hadi bir daha. Bir daha saklayalım. Saklanan arabaları buluyor. <laughs> Hamurun içine saklanmışlar. Bakalım hangi arabalar saklanmış. Evet, aç Atilla. Aa, görüyorum sanki. Bak orada bir araba var. Aç anneciğim, bak arabalar kamyona bindi. Aa, nereye saklanmışlar? Bak bak bak. Üç tane araba. Gel bakalım Atilla. Bak mavi araba, mavi üstü açık araba saklanmış. Kırmızı araba da saklanmış.
Anne,
Aa,
bu.
bakayım. Aa, o arabamız da saklanmış. Üç tane araba saklanmış. Tekerlekleri hep hamur oldu arabaların.
Ne?
Evet, arabaların bıcı bıcı yapması gerekiyor. Hep hamur oldular. Hı? Evet, anneciğim tekerlek izi çıkmış değil mi? Arabaların tekerlek izi çıkmış hamura. Bakın. Evet, Atilla arabalarını buldu. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugün biz Atilla'nın arabalarını saklayacağız. Bakın tam altı tane arabası var. Bunları hamurun içine saklayacağız. Atilla da bulacak. Hangi arabalarımız var bakalım. Mor dinozor arabamız, beyaz pikabımız, helikopterimiz, üstü açık mavi araba, polis arabası ve kırmızı arabamız var. Şimdi bunları saklayalım. Hadi bakalım, iniyoruz kamyondan. Evet arkadaşlar, <laughs> biz şimdi Atilla'nın üç tane arabasını saklayacağız. Bakalım Atilla bunları bulabilecek mi? Hadi saklayalım. Hadi saklayalım. Evet, Atilla gözünü kapattı. Ben de arabaları saklıyorum şimdi. Hadi Atilla, üçe kadar say. İki, üç. Aç bakalım. Hamura hangi arabalar saklandı? Aa, ben görüyorum sanki bir tane beyaz araba var. Hatta o beyaz pick-up. Aç. Aa, helikopter. Pır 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 pır. İşte burada bir helikopter buldum. Çok güzel. Aa, Atilla o ne? Dinozor araba. Üç tane araç var. Bakın bu helikopter. Bulutlarda uçuyor. Pır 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 diye. Hadi bunu koyalım kamyonumuza. Helikopterimizi koyduk. Başka ne var Atilla? Beyaz pick-up. Diğer araba nerede? İşte burada. Dinozor arabamız. Üç tane arabamızı buldu Atilla. Hadi bir daha. Bir daha saklayalım. Saklanan arabaları buluyor. <laughs> Hamurun içine saklanmışlar. Bakalım hangi arabalar saklanmış. Evet, aç Atilla. Aa, görüyorum sanki. Bak orada bir araba var. Aç anneciğim, bak arabalar kamyona bindi. Aa, nereye saklanmışlar? Bak bak bak. Üç tane araba. Gel bakalım Atilla. Bak mavi araba, mavi üstü açık araba saklanmış. Kırmızı araba da saklanmış.
Anne,
Aa,
bu.
bakayım. Aa, o arabamız da saklanmış. Üç tane araba saklanmış. Tekerlekleri hep hamur oldu arabaların.
Ne?
Evet, arabaların bıcı bıcı yapması gerekiyor. Hep hamur oldular. Hı? Evet, anneciğim tekerlek izi çıkmış değil mi? Arabaların tekerlek izi çıkmış hamura. Bakın. Evet, Atilla arabalarını buldu. Bay bay.